Merhaba arkadaşlar, aktüeller videomuza hoş geldiniz. Ürünlerimiz 19 Ekim Salı günü itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza başlamadan önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Molped ürünleriyle başlayalım arkadaşlar. Şu 26'lı antibakteriyel hijyenik ped var arkadaşlar. Normal ürün fiyatımız 14 lira 90 kuruş. Yine aynı şekilde Molped ürünü arkadaşlar. Gece ürünü 18 adet var içinde. Ürün fiyatımız 14,90. Şöyle kutu içinde günlük pedimiz var. 28'li bir ürün. Bu ürün fiyatımız 8 lira 90 kuruş. Şöyle Dove şampuan çeşitleri var arkadaşlar. 3 farklı çeşidi var. Yoğun onarıcı. İlk çeşidimiz. Şöyle yıpranmış saçlar için 600 milimlik bir ürün. Diğer çeşidi arkadaşlar Hindistan cevizi yağı ve zerdeçal yağı özlü bir ürün. Bu da güçlendirici bakım etkili bir ürün. Son olarak şu şekilde avokado özlü ve kalendula özlü şampuanımız var. Bu da dökülmeye karşı etkili bir ürün arkadaşlar. Ürünler 600 milimlik. Ürün fiyatımız 19 lira 90 kuruş. Şöyle Unibaby'nin ıslak mendili var arkadaşlar. Rafadan tayfalı. İçinden 52 adet çıkıyor. Ürün fiyatımız 5,90. Evet arkadaşlar, Duşi'nin duş jelleri var. Gizemli bahçe ve mutluluk terapisi olmak üzere 500 milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız 7 lira 90 kuruş. Şöyle ışıl sıvı sabunlarımız var. Yine aynı şekilde bunlar da mutluluk terapisi ve gizemli bahçe olmak üzere iki farklı çeşit olarak geldi arkadaşlar. 500 milimlik fiyatı 5 lira 90 kuruş. Şöyle Roomstar'ın oda kokuları var. Bunlar da aynı şekilde gizemli bahçe ve mutluluk terapisi. Bu ürün fiyatımız 12 lira 90 kuruş. Şöyle Unibaby'nin 700 milimlik Rafadan Tayfa bebek şampuanı var arkadaşlar. 15 lira 90 kuruş. Şöyle küçük lavanta kesemiz var. Ürün fiyatımız 4,90. Şöyle makyaj aynamız var arkadaşlar. Güzel bir ürün. İki taraflı aynası var arkadaşlar. Bir tarafı normal görüntü. Diğer tarafı büyüteçli bir şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün.
Şöyle Garnier ürünleriyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle 200 milimlik cilt toniği var. Ürün fiyatımız 19 lira 90 kuruş. Yine şu şekilde Micellar makyaj temizleme suyumuz var. 100 milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız 9 lira 90 kuruş. Ürünler gül esanslı arkadaşlar. Garnier'in son ürünü nemlendirici yüz kremi arkadaşlar. Bu 50 milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız 21,90. Şöyle Mara marka kolay manikür var. Yakın zamanda bu üründen gelmişti. Bayağı bir talep olmuştu. Geldiği gibi bitmişti. Bakalım bu kez satılacak mı? Cif ürünleriyle devam edelim. Şöyle Cif'in kremi var. 450 milimlik okaliptüs özlü bir ürün arkadaşlar. Ürün fiyatımız 8,90. Yine aynı şekilde okaliptüs özlü spreyimiz var. Cif marka. 750 milimlik fiyatı 17 lira 90 kuruş. Şöyle Fairy'nin tableti var arkadaşlar. 90'lı. İçinden 90 adet çıkıyor. Hepsi bir arada formülüyle ürün fiyatımız 99 lira 90 kuruş. Yine şu şekilde Fairy'nin altılı sıvı bulaşık deterjanı var. Altılı fiyatı 46 lira 90 kuruş. Adet fiyatı 12 lira 3 kuruşa geliyor arkadaşlar. Şöyle Bingo'nun sıvı deterjanı var. Tüm renkler için kullanabileceğiniz 2 litrelik ürün fiyatımız 12 lira 75 kuruş. Şöyle Bulut'un konsantre yumuşatıcısı var arkadaşlar. 1,5 litrelik bir ürün. Diğerini de göstereyim. Hem mutluluk terapisi hem de gizemli bahçe olmak üzere iki farklı seçenek de geldi arkadaşlar. Konsantre ürün olduğu için 6 litre normal yumuşatıcıya eşdeğer arkadaşlar. 60 yıkama yapabiliyorsunuz. Üçlü buzdolabı poşetimiz var arkadaşlar. Üçü bir arada. Fırsat paketi ideal marka. Üçlü fiyatı 5,75. Her birinin içinden 20 adet buzdolabı poşeti çıkıyor arkadaşlar. Bloom marka parfümlü tuvalet kağıdı ile devam edelim. 24'lü rulosu 36 lira 90 kuruş. 175 yaprak çıkıyor arkadaşlar. Toplamda iki katlı güzel kokulu bir ürün. Şöyle çocuk bezleriyle devam edelim. Şöyle 5 numaramız var. 12-25 kilogram arası junior paketimiz. İçinden 70 adet çıkıyor. Ürün fiyatımız 79 lira 90 kuruş. Şöyle 6 numaramız var arkadaşlar. 15 kilogram ve üzeri. Ürün içinden 70 adet çıkıyor. Bu ürün fiyatımız da 79 lira 90 kuruş. Ve son olarak 4 numara Maxi Boy var. 8-18 kilogram aralığında. Bu ürünün içinden de 100 adet çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, erken çekim olduğu için birkaç ürün elimize ulaşmadı. Onları da size katalogdan göstermeye çalışayım. Jennyville'nin 69.90'a hoş geldin bebek seti var arkadaşlar. İçerisinde bebek temizleme pamuğu var 60'lı. Bir adet kulak çubuğumuz var. O da 60'lı bir ürün. Bebek şampuanımız var 500 milimlik. Yine bebek sabunumuz var 100 gramlık. Bir tane de çocuk bezimiz var yeni doğanlar için. 40'lı paketimiz çantasıyla beraber 69 lira 90 kuruş. Ahşap takı düzenleyicimiz var arkadaşlar 24 lira 90 kuruş. Ve son olarak bebek tırnak setimiz var 9 lira 90 kuruşluk fiyatıyla. Bu ürünümüz de salı günü satışta olacak arkadaşlar. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.